Çilli. Hemen hemen şimdi. Hemen hemen şimdi. Bom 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 çilli bom.
Hamam tası gümüşten, yeni geldim sikişten. Bunu bana öğreten senin dümbük enişten. Oo çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi bom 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 çilli bom.
Ben orospu çocuğuyum.
Çık şuradan, porno izleyeceğim.
Yarrak! Al piç.
Ah! Götüme kalem girdi. Ama bilgisayarı ele geçirdim.